Tebrik ederim albayım. Bu yıl daha temiz buldum çevreyi.
Sağ olun paşam.
Öyle öyle. Bariz görülüyor. Deniz suyumuz da mikropsuz çıktı. İçimiz rahat mamafi.
Sayenizde paşam. Nereye baktınız paşam?
Bu ne Bedri?
Meczup paşam ama kesik baş derler.
Ha, bu o mu?
Münasebetsiz bir laf eder şimdi. Takılmayalım isterseniz paşam.
Yok ya, ne yapacak, gel. Nasılsın baba yiğit?
Vay paşam, kurban olurum sana. Sen mi geldin?
Sas duruş.
Yat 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 baba yiğit. Tatbikata gelmedik.
Nasıl yatarım paşam? Esas duruş!
Yahu yat be adam. Sen yapmışsın bu memlekete zamanında yapacağın hizmeti. İstirahatine bak.
Yahut!
Ah şöyle. Nasılsın bakalım baba yiğit görmeyeli?
Emir ve görüşlerinize amadeyim paşam! Sağ ol!
Sen de sağ ol, rahat. Var mı bir şikayetin?
Vardır paşam. Memleket, memleket hırsızların elinde kalmıştır paşam. Giy çizmelerini dur da şunlara. Ekmek paşam, ekmek 15.000 lira oldu paşam.
Duyuyor musun baba yiğiti Bedri? Vakitsiz çıkardık çizmeleri netekim.
Bitir şu romanını artık Ümran. Söylemeyeyim diyorum ama kronikleşti.
Bitireceğim bitirmesine de. Certainement. 6 yılda duygularım da düşüncelerim de değişti.
Nasıl olur Ümran?
Öyle yavrucuğum. Ülkenin bu arabesk ortamı beni de etkiliyor. Konsantrasyonum bozuldu.
Realizme mi dönüyorsun yoksa?
Gibi. Emile Zola, Flaubert.
Oo, bu ne değişiklik birdenbire Ümran. Yaşar Kemal de bari.
Aha!
Efendim saygılar.
Saygılar bizden efendim.
Efendim günaydın.
Günaydın. Maşallah. Yapıyorsunuz yine her sabah olduğu gibi güzellik yürüyüşünüzü.
Yapıyoruz Monsieur le General. Bizim için tatil bu, temiz hava.
Saatler olsun. Deniz suyunu da ölçtürdük efendim. Biliyorsunuz paşamın emirleriyle. Tertemiz.
Duyduk kolonel. Çevreye gösterdiğiniz bu hassasiyetten ötürü kutlarım sizi.
Ben de efendim, ben de.
Vazifemiz efendim.
Vazifemiz hanımefendi. Askerin girdiği yerde temizlik ve intizam esastır netekim.
Ne güzel.
Yok öyle başıbozukluk. Ne ayıp ya? İt gibi ısırıp ısırıp at çöpünü ortalık yere. Gırtlak temizle, balgam at.
İğrenç efendim maalesef.
Basarsın sopayı hergelelere. Bakın bir daha yapıyorlar mı? Hadi bakalım. Ne diyor orada iç tüzüğün birinci maddesi?
Yürüyelim mi Ümran?
Yürüyelim Mapütit. İzninizle efendim.
Ne demek efendim? Daha sık görüşelim, buyurun.
Görüşmek üzere.
Bu akşamüstü bize teşrif ederseniz memnun oluruz. Hem bir şeyler içeriz, hem de kıymetli fikirlerinizden yararlanırız. Ne dersin Bedri?
Tabii efendim, bekleriz buyurun.
Ne dersin Güzide?
Zahmet vermeyelim.
Aman efendim rica ederim, ne zahmeti! Şeref verirsiniz bağımsız.
Teşekkür ederiz.
Au revoir.
Bekliyoruz efendim, saygılar.
Au revoir. General sana abayı yakmış Güzide.
Aman Ümran, yakıştırdığın şeye bak.
Ben anlarım Mapütit, içi gidiyor sana.
Ah!
Adam bekar, yaşlı da sayılmaz. C'est merveilleux.
Aferin Seyfi. Sen de atıldın artık iş hayatına. Böyle olacak işte. Sat gazozunu, bil kendi hesabını.
Sağ ol Hüseyin abi. Tebrik ederiz seni de. Belediye meclisine aday olmuşsun.
Oldu Fikret Bey sayesinde. Öyle tabii öyle.
Ne diyor?
Sende de bir cevher var ki seçildin abi diyor.
Doğru söylüyor.
Öyle boşuna mıyız be Seyfi? 24 saat memleket turizmine hizmet veriyoruz burada. Bak non stop. Ha, iyi ki hatırlattın.
Ne diyor?
Hıfzı sahaya deniz suyu gönderip kolibasını ölçtürmüşüz aslanım. Kafayı mı üşüttünüz siz? Tam turizm mevsiminde kaçıracak mısınız insanları buradan? Fikret Bey de çok kızdı ha.
Albayım istedi Hüseyin abi. Ne yapacaksın? Ona da paşa emretmiş.
Paşanın da başka işi yok mu ya? Şurada belde oluyoruz. Elimiz turizmden birkaç kuruş para gördü. Tam kalkınacağız. <laughs> Menekşe mi? Nereye böyle hemşire?
Günaydın. Küt Nuri'lere gidiyorum pansumana.
Günaydın hemşire.
Günaydın. Hadi.
Gel gidersin, bir çayımızı iç.
Geç kaldım Hüseyin abi, acelem var, hadi. Ne soruyor Hüseyin abi?
Almanın burnu kırılmış mı diyor.
Yok yok, kıkırdaktan bereket. Bugün çıkaracağım sargıyı. Ne diyor?
Ayı gibi diyor ayı Nuriye. Hakikaten o da öyle. Önüne gelenin bir yerini kırıyor kereste.
Oh, buyurun, ne kadar uzun gittiniz.
Paşamda maşallah bir ciğer var Meliha böyle. Yürüdükçe açılıyor.
Biz eğitimi bırakmadık emekli olduktan sonra senin gibi Bedri. İndir o göbeği, indir. Bak bana.
Maşallah, söyleyeyim biraz şuna paşam.
Söylüyorum hemşire. Ama adamın kendi içinde olacak spor aşkı. Kalkmadı mı bizim çocuklar daha? Billur!
Efendim babacığım.
Ah, nereye böyle kızım?
Denize.
Ha şöyle aferin öpeceğim.
Aslan oğlum aslan.
Ben de öpeyim kızımı. Gel.
Kahvaltı hazır ama.
Denizden sonra yeriz anne.
Aferin babayı. Öyle daha iyi.
Ne yapıyorsun baba, düşürecek misin çocuğu?
<laughs> Hadi bakalım.
Yürü Savaş.
Yakıştılar birbirlerine maşallah.
Maşallah paşa.
Sayenizde bizim oğlan da açıldı biraz vallahi.
Açıldı yabani.
Taksak mı bunlara yüzükleri Bedri? Fazla uzatmadan bu işi ha? Ne dersin?
Takalım paşam. Sen ne dersin Meliha?
Olur vallahi, ısındılar birbirlerine.
Isındılar, ısındılar. Bu iş oldu netekim.
Paşam, buyurun kahvaltı hazır.
Elinize sağlık hemşerim. Şu elimi yüzümü bir yıkayayım da şimdi gelirim.
Meliha. Sana şimdi bir şey söyleyeceğim ama canın sıkılacak.
Yine ne oldu Bedri?
Paşa konsolosla kız kardeşini akşamüstü çaya davet etti.
Çaya mı? Buraya!
Evet.
Olmaz ama Bedri, olmaz. Benim de bir canım var. Kime sordu da davet etti?
Hiç öyle şeyleri düşünmüyor sağ olsun.
Peki sen yanında bostan korkuluğu gibi mi duruyordun ha? Ah Bedri, ah!
Ne peki? Ne denir Meliha?
Sus! Sus! Hiç beni düşünmüyorsun. Ben şu denize 5 dakikacık olsun giremeyecek miyim ha? Ben şöyle sere serpe şu güneşin altında uzanamayacak mıyım Bedri?
Yavaş Meliha, duyacak adam.
Duyarsa duysun. Bıktım, bıktım. Yazlığından da misafirinden de.